Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim kardeşim. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Abi farkındaysan bugün iki kişi geldik.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hayırdır, niye geldiniz?
Abi geçen günden tanıyorsun zaten beni. Abi bu sefer de bize dürüm yapabilir misin ya?
Ya kardeşim yani bir kişiydiniz. Şimdi ikiye çıktınız. Yarın üç olacaksın, bir gün dört olacak. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Abi iki kişiden fazla gelmeyeceğiz ya.
Yani Bir de bedava istiyorsun yani. Bir de Doritos istiyorsun. Ya geçen geldin yaptın yani.
Abi çok güzeldi. Abi tadı damağımda kaldı yemin ederim.
Yaptın.
Son abi bu sefer.
Paran yok mu kardeşim senin?
Abi bu sefer son, bir dahakine geleceğim abi.
İyi hadi yapayım bu sefer yap. Ama ikiye bölerim.
Abi çok sağ ol ya.
Dürüm ikiye bölerim.
Tamam abi çok sağ ol.
Kardeşim oradan bir Doritos ver ya.
Tamam abi hemen veriyoruz.
Domates olsun mu kardeşim?
Abi mümkünse biraz fazla olsun ya. Abi neden bu kadar az koyuyorsun?
Ya para vermiyorsunuz, bir de domates fazla olsun diyorsunuz ya.
Tamam abi kusura bakma.
Buyur kardeşim benim.
Abi Allah senden razı olsun ya.
Cümlemizden kardeşim benim. Şöyle vereyim kardeşim.
Abi Allah razı olsun. Bir gün de karnımızı doyurdu.
Afiyet olsun kardeşim ama son olsun.
Tamam abi.
Tamamdır abi. İyi günler abi, görüşürüz.